Hoş geldiniz kanalıma. Bugün mutfağımda el makarnası yapacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İki tane yumurtamız var. Şunu şöyle alacağız. Üstüne tuz şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu attık. Şöyle çırpacağız önce. Tuz eriyene kadar. Üstüne bir çay bardağı sütümüz var. Bir tatlı kaşığı şöyle çok az sıvı yağ döktüm. Parlaklık versin diye. Şimdi unumuzu ölçülü bir şekilde dökeceğiz. Gerçi bu hamur biraz katı hamur olacak. Elde de çok yoğurmamız gerekiyor hamuru. Çok lezzetli bir makarna oluyor bu. dört su bardağı un koyduk buna. Anca tam iyi geldi kıvamı. Çok yoğurduk ama. Şimdi de yarım saat dinlendirmek için üstüne ıslak bez örtüp hamurumuzu dinlendireceğiz. Hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi bunları bezelere ayıracağız. Ama büyük bezelere ayıracağız. Şöyle üç parçaya böleceğiz. Şöyle ellerimizle yaslatacağız. Şu şekilde. Şunları şöyle bırakacağız. Kurumasın diye üstünü bezle örteceğiz. Islak bezle. Şimdi bir tanesini açacağız. Unla açacağız. Bundan nişasta kullanalım.
Açtığımız hamurun kalınlığı şu şekilde olacak. Çok ince olmayacak, çok sert de olmayacak, kalın. Bu şekilde olacak. Şuna un serpeceğiz ve yuvarlayacağız bunu. Güzelce un serpelim ki keserken açılması kolay olsun. Bolca un serp. Şöyle açtığımız hamurları, yuvarladığımız hamurları şöyle elimizle şöyle bıçağı şu şekilde koyup bıçakla keseceğiz. Kestiğimiz makarnaların şu şekilde açılması lazım. Şu şekilde kalamaz. Bu şekilde kalırsa hamur olur pişirirken. Şöyle şu şekilde şöyle kalınlığı bak şu kadar şöyle şöyle koyayım kalınlıklarını. Bir tenceremize su, su koyduk. İçine de bir yemek kaşığı tepeleme kalın tuz atıyoruz. Onu kay-, azıcık bir iki damla da şöyle iki damla zeytinyağı attık. Sıvı yağ da atabilirsiniz. Şunu kaynayan suyumuza, makarnalarımızı atacağız ve haşlayacağız. Kaynayan suyumuzun içine makarnalarımızı yavaş yavaş atıyoruz. Şöyle oklavayla da karıştırıyoruz. Bir on dakika kaynattığımızda yetiyor zaten. Pişiyor yani. El makarnası şöyle oklavayla karıştırılır. Süzgeçle falan karıştırılmaz. Yapışmasın diye birbirine. Şu şekilde. Makarnamız pişti. Şimdi bunu süzeceğiz. Ve soğuk suyla yıkayacağız bunu. Unları gitsin diye.
Süzdük, şöyle üstünden soğuk su geçirdik. Ve süzülmesi için tenceremize şöyle koyduk, süzülsün. Bir kaşık tereyağı tavamıza koyuyoruz, eritiyoruz. Çok az da zeytinyağı, parlaklık durması için, lezzet vermesi için şöyle yarım kaşık. Bunlar eriyince makarnaları üstüne koyacağız. Süzdüğümüz makarnayı şöyle yarısını boşaltacağız. Şimdi yarısını makarnanın aldık. İçine teneke peyniriyle kaşar karışık koyacağız. Tabii siz sade de yapabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Böyle su böreği gibi oluyor. Aynen. Geri kalan yarısını da bunun üstüne boşaltacağız. Ve düzelteceğiz. Şöyle de bir sallayalım. Şimdi bunun altını kızartacağız. Kısık ateşte, yarım ateşte. Altı kızardıktan sonra ters çevireceğiz, öbür tarafını kızartacağız. Pişti şimdi altımız. Şöyle yapınca anladım piştiğini. Şimdi bunu çevireceğiz. Şöyle güzel kızardı. Şuna çok az tereyağı koyacağız. Altının da kızarması için. Şimdi bu tarafını pişireceğiz. Şöyle kısık ateşte altı kızarana kadar pişireceğiz. Makarnamız pişti. Herkese afiyet olsun.